Allah isterse bir kulun işini, mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini, muhallebi yerken kırar dişini. İşte buna benzer bir kıssa ile Rüstem Paşa'nın hayat hikayesini anlatacağız. Bitli olmanın sayesinde padişah damadı ve sadrazam oldu. Birçok hayvanın tarihte enteresan rolleri vardır. Ancak bunların içinde en ilginci Rüstem Paşa'yı Kanuni Sultan Süleyman'a damat ve sadrazam yapan bir bittir. Hırvat kökenli olan Diyarbakır valisi Rüstem Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın değer verdiği adamlardandı. Aynı zamanda iktidarın güçlü ismi Kanuni'nin eşi Hürrem Sultan da onu tutuyor ve kızı ile evlendir evlendirerek sadrazamlığa getirmek istiyordu. Sultan Süleyman eşinin de teşvikiyle hayattaki tek kızı olan Mihrimah'ı onunla evlendirmek için harekete geçti. Ancak düşmanları Rüstem Paşa'nın cüzdanlı olduğu haberi yaydılar. Bu dedikodular Kanuni'nin aklını çelince padişah durumu hekim başına sordu ve ondan cüzdanlı olan kimsenin gömleğinde bit olmaz cevabı aldı. Bunun üzerine Rüstem Paşa'nın bitli olup olmadığını incelemek üzere Hekim Mehmet Ağa görevlendirildi. Rüstem Paşa talihli bir insandı. Her gün gömleğini değiştirdiği halde onu kontrol etmek için gelen hekim geldiğinde bir bit bulunca Rüstem Paşa'nın cüzdanlı olduğu konusundaki şüphe ortadan kalktı. Kim bilir, belki de tarihte aldığı rüşvetlerle şöhret bulmuş olan Rüstem Paşa bu durumu önceden haber alarak gerekli hazırlığı yapmıştı. Üzerinde bulunan bit sayesinde cüzdanlı olmadığı anlaşılan Rüstem Paşa önce Anadolu Beylerbeyliğine, ardından da üçüncü Vezirliğe getirildi. Artık devlet katında belirli bir yere geldiği için bin beş yüz otuz dokuzda Kanuni'nin kızı Mihrimah Sultan ile evlendirildi. Ardından da bin beş yüz kırk dörtte sadrazam yapıldı. Onun bu durumu kendi döneminde Kehle-i İkbal, İktidar biti diye anılmasına yol açtı. Ayrıca hakkında yazılan şu beyitte Rüstem Paşa'nın bitini edebiyat dünyamıza dahil etti. Olacak bir kişinin bahlı, kavi, tali yani talihi yar, kehlesi yani biti dahi mahallinde anında işe yarar. Osmanlı'da bit kehle demekti. Rüstem Paşa sadrazamlığı sırasında kayınvalidesi Hürrem Sultan ile işbirliği yaparak Kanuni'nin büyük oğlu ve veliahtı olan Şehzade Mustafa'nın ölümüne sebep oldu. Sadrazam Şehzade'nin sahte mührünü kullanarak onun ağzından İran Şahı Tahmaz'a mektuplar yazdı ve bu mektuplar ile gel- gelen cevapları Şehzade Mustafa'nın babasına karşı isyan hazırlığı içerisinde olduğuna delil olarak kullandı. bin beş yüz yirmi ikide İran seferine çıkmaya hazırlanan padişahı yoldayken oğlunun isyan etmek üzere olduğunu belirterek çağırdı ve bu gelişmelerden haberi olmayan Şehzade Mustafa'nın da boğuldurulmasına neden oldu. Onun ölümüyle kayınvalidesi Hürrem Sultan'ın oğullarına taht yolu açıldı.
Ancak Yeniçerilerin şehzadenin ölümünde rolünden dolayı Rüstem Paşa'ya karşı tavır almaları üzerine bin beş yüz elli üçte görevden alındı. Yerine getirilen Vezir-i Azam Kara Ahmet Paşa, Hürrem Sultan'ın entrikaları sonucunda öldürülünce bin beş yüz elli beşte tekrar sadrazam oldu ve bin beş yüz altmış bir yılında ölümüne kadar bu görevde kaldı. Rüstem Paşa tarihte çirkinliği, biti ve aldığı rüşvetlerle anılır. Özellikle Osmanlı tarihinde aldığı rüşvetler sebebiyle sıkça eleştirilirdi. Zaten öldüğü zaman sayımı yapılan mallarının miktarı onun bu yolla ne kadar zengin, zenginleştiğini açıkça ortaya koyar. Rüstem Paşa daha Vezir-i Azam olmadan da büyük miktarda rüşvetler almıştı. bin beş yüz kırk birde Budin Seferi sırasında Selanik kadısı olan ve yaptığı yolsuzluklarla büyük bir servet, servete kavuşan Bayram Çelebi ona iki yüz bin akçe, yirmi haneli bir köy, dokuz bin koyun, yedi yüz kara sığır ve dört yüz adet manda vererek defterdarlığa talip olmuştu. Koskoca Bay-, Barbaros bile Rüstem Paşa'ya rüşvet vermekten kurtulamamıştı. Barbaros Hayrettin Paşa ölümünden sonra servetinin oğluna intikalini sağlamak için Rüstem Paşa'ya iki yüz köle ve üç yüz bin altın vermişti. Rüstem Paşa zenginleşirken devletin de gelirlerini arttırmıştı. Dönemin yazarları onun sarayın bahçesinde çiçekleri bile satarak hazineye gelir sağladığını belirtir. Devletin gelirlerinin artması sebebiyle hazinenin girişine adı yazılmıştı. Rüstem Paşa'nın mirası. Rüstem Paşa birçok eser yaptırmasına rağmen arkasında bıraktığı serveti göz kamaştırıyordu. on altıncı yüzyılın önemli tarihçilerinden Gelibolulu Mustafa Ali, Rüstem Paşa'nın servetini şu şekilde zikrediyor. Güzel hatla yazılmış Kur'an sekiz bin adet. Değerli taşlarla süslenmiş ciltli Kur'an yüz otuz adet. Çeşitli kitaplar beş bin adet. Para yedi yüz seksen bin akçe. Çeşitli kaftanlar beş bin adet. Altın küfe bin yüz adet. Zırh iki bin adet. E, gümüş eğer beş yüz adet. Altın işlemeli eğer beş yüz adet. Gümüş üzengi yüz otuz adet. Altın kalkmalı kılıç sekiz yüz altmış adet. Altın kalkmalı tolga bin beş yüz adet. Altın topuz yüz adet. Değerli mücevherler otuz tane. Astar yedi yüz dört yüz yetmiş altı adet. Nakit ve külçe altın ve ham para yüz milyon. Anadolu ve Rumeli'de çiftlik bin tane. Değirmen dört yüz yetmiş altı adet.
Mihrimah Sultan, Kanuni ile Hürrem Sultan'ın kızıdır. bin beş yüz yirmi iki yılında doğan Mihrimah Sultan, padişahın hayatta kalan tek kızıydı. Rüstem Paşa ile evlendirildi. Şehzade Mustafa'nın öldürülmesi için annesi ve kocası ile birlikte çalıştı. Daha sonra annesiyle beraber erkek kardeşi Beyazıt'ın padişah olabilmesi için uğraştı. Annesinin bin beş yüz elli sekizde ölümünün ardından onun yerini aldı ve babası sık sık ona akıl danıştı. Taht mücadelesinde Be-, Şehzade Beyazıt'ı tutuyordu. <clears throat> Ancak onun isyanı üzerine Şehzade Selim taraftarı oldu. bin beş yüz altmış birde kocasını kaybetti. Kendisi de bin beş yüz yetmiş sekizde vefat ederek Süleymaniye'ye gömüldü. Edirne Kapı ve Üsküdar'da iki cami yaptırmış ve Mekke'ye su getirmişti. Rüstem Paşa, Osmanlı Devleti'nin en tartışmalı sadrazamlarından birisi. Kendisinin Kütahya'da da bir eseri vardır.